Kullanma hakkını kazanmamız lazım.
Köke karşı şöyle, köke karşı şöyle eleştiriler var. Ee, evet, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir çalışma sistemi vardı. Güzeldi ancak iki binli yıllardayız. Bu sistem değişmesi gerekiyor. Ee, haklı mı bu eleştiriler?
Şimdi ben yalnız bunu sizlere, tabii sizin televizyonun seyir, seyircilerine de bunu anlatmak istiyorum. Partimiz tabii ki en güçlü değişen partilerden biri. İsterseniz siz gazeteci olarak bir araştırma yapabilirsiniz. Bizim parti diğer partilerine partilerle bir kıyaslamaya geldiğinde gençlere en çok en çok ön veren partilerden biri. Bakın parlamenter grubunda kaç tane milletvekili genç.
Genç milletvekili var, evet.
Belediye başkanlarımıza bak. Belediye başkan yardımcılarına bak. Belediye meclis üyelerinize baktığın, üyelerine baktığınızda hiçbir başka bir partide bu kadar genç e, e, güçlü pozisyon almış durumda değil. E, tabii ki e, e, partinin modern, e, çok daha iyi bir şekilde modern bir parti olması için e, çaba devam etmesi lazım. Reformlar devam etmesi lazım. Biz bunun farkındayız. E, bu konferansların da bunu gösteriyor işte. Herkes serbestçe e, e, fikrini söylüyor.
Fikrini söylesin.
E, resmi siyasetle e, razı gelmeyen kişiler bile söze alıp rahatla konuşuyor. E, bizlerde e, kesinlikle e, e, bu açıdan kimsenin ağzını kapatacak e, baskı bizim partiden beklenemez. Çünkü bizim gücümüz birlikten doğuyor. Ama birlik nereden doğuyor? Herkesin serbestçe görüşünü söylemesi, söyleme hakkı vardır.
Söylesin. Ve de bundan korkmaması.
Tabii korkmaması. Tabii korkmaması.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.